Erkeğin üzerine kılıçla yürüdün mü bitti baba orada iş. <laughs> Tamam mı? O diğer moda geçemiyor. Yani
Kılıçla yürüyünce, yani kılıçla yürüdüğünü düşündüğü zaman kadın, erkek hangi moda geçiyor?
savaşçı moda geçiyor. Yani orada karşı tarafı yıkana kadar devam edesi geliyor. Yani savaşta kılıcı elinden bırakan savaşı kaybeder.
Ya da içimde bir duygular böyle belirdi. Şu anda kalbim sıkışıyor. Sen bunları söylediğinde boğazımda bir şeyler hissediyorum falan. Onu hissettiğin anda aslında söylemek bir ilişki için yapabileceğiniz en güzel şey. Sen beni çok üzdün.
Evet.
Ama ben çok üzüldüm dediğimde bak otomatik olarak el bu tarafa dönüyor. Ben çok üzüldümü parmağınla beni işaret ederek bir yapmaya çalışsana.
Ben çok üzüldüm. Yani şöyle olmuyor. Bir şöyle bir şey oluyor.
Çok absürt oluyor değil mi?
Evet, evet.
Merhaba, ben Gülen.
Ben Levent.
Şimdi yepyeni bir konuyla karşınızdayız ve konumuzu Levent'ten alıyoruz.
Konumuz şu, ayrılma noktasına gelip bir iki gün küsülü kalıp ondan sonra barışan çiftler var. Şimdi böyle ayrılma noktasına kadar gelen ve sonra orada bir iki gün öyle devam edip sonra tekrar barışmak ilişkiyi zedeliyor mu yoksa daha da güçlendiriyor mu?
Bu güzel konuya geçmeden önce sizden tabii ki bazı isteklerimiz var. Böyle konuları size daha fazla anlatalım. Bu videoları çekmeye devam edelim istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Lütfen paylaşın düğmesine basın. Ne kadar arkadaşınız varsa hepsine gitsin. Rahat olun ya. Gitsin yani. Hepsine gitsin yani. Ve bir de yorum yaparsanız çok seviniriz. Zor bir şey biliyorum ama bari bir nokta falan koyun. İki nokta koyun. O da olur.
Kalp koyabilirler.
Kalp koyabilirler.
Parmak işareti olabilir.
O da olur. Parmak işareti de olabilir. Yani ne bileyim, bize gaza getirin. Değil mi yani, konular yoksa biter. Konular biter biter yani. Hiç belli olmaz bu işler. <laughs>
<laughs> Evet, Levent'in bu tatlı tehdidinden sonra zannediyoruz ki bunları yapacaksınız sevgili seyircilerimiz.
Çok tartışan çiftlere geri dönelim.
İlişkilerde aslında çatışma iyi bir şey. Ama ve lakin çatışmada kullandığımız dil o çatışmayı sağlıklı yapıyor, sağlıksız yapıyor. Ama önce o çatışmalar neden iyi bir şey ilişkinin içerisinde, onlardan bahsedelim. Her türlü ilişkinin içerisinde bizim anlaşamadığımız şeyler olur, değil mi? Bu gayet normal bir şey değil mi?
Tabii.
Şimdi seninle olan bizim ikimizin ilişkisinde de seninle hemfikir olmadığımız bir sürü konu olmuyor mu?
Evet.
Oluyor.
Evet.
Oluyor.
Ama şimdi sevgililik müessesesinde biz çok daha özensiz bir şekilde çatışma dili kullanıyoruz. Genelde eğer sevdiğimiz bir arkadaşımızsa, sevdiğimiz bir kuzenimizse orada hemfikir olmadığımız konularda çok daha aslında kolayca anlaşabiliyoruz. Katılıyor musunuz söylediklerime?
Katılıyorum, evet, doğru.
İşte çatışma sağlıklı çünkü hemfikir olmadığımız konuları biz su yüzüne çıkarıyoruz ve diyoruz ki birbirimize ben bu konuda böyle düşünüyorum, böyle hissediyorum, içimde bunlar oluyor diye ben de olanı biteni karşı tarafa söylüyorum. Bunu söylemediğimde neler oluyor? Bunu söylemediğimde içinde biriktiriyorsun ve biriktirdikçe de o potansiyel bir çatışmaya dair sanki böyle içinde cephane biriktiriyorsun gibi düşün. Sonra onu bir olay olduğunda karşındakine püskürteceksin. Ne olarak püskürtüyorsun? Şiddetli bir şekilde bağırarak da püskürtebilirsin. Şiddetli bir şekilde küserek de püskürtüyorsun aslında. O yüzden çatışmayı, yani o içinde ya ben buna okey değilim, farklı düşünüyorum, farklı hissediyorum ya da içimde bir duygular böyle belirdi. Şu anda kalbim sıkışıyor, sen bunları söylediğimde boğazımda bir şeyler hissediyorum falan. Onu hissettiğin anda aslında söylemek bir ilişki için yapabileceğiniz en güzel şey. Ama nasıl söyleyeceğiz?
Evet, ben de onu soracaktım. Ama nasıl söyleyeceğiz?
Değil mi?
Hatta bir de o en gergin haldeyken bir dakika deyip bunu nasıl söyleyeceğiz?
Evet.
Belki aklıma gelen metot, yani tartışmada şöyle en yükseldiğin anda bir dakika deyip, benim duyduğum bir söz vardı. Karşı tarafa düşünceni kabul ettirmek istiyorsan onun beklemediği cümleyi kur. Bu şu, seninle kavga etmeye gelen birini seni seviyorum dediğinde elinde hiçbir silah kalmaz mesela, değil mi? O kavga etmeye gelmiş, ya ben senden çok hoşlanıyorum dediğinde ne yapacağını şaşırır. Buna benzer bir şey belki.
Ya doğru söylüyorsun ama şimdi bunu da böyle taktik olarak önerdiğimizde <laughs> zannedilmesin diye benim hep böyle bir hoca korkusu diyelim. Hani bunu alıp da taktik olarak kullanmayın. Ama gerçekten tartışmaların içerisindeyken birbirimizi ne kadar aslında sevdiğimizi hatırlamak çok önemli. Ve ne için tartıştığını hatırlamak da önemli. Yani ben aslında seninle aynı sayfaya gelmek, seninle duygularımı, düşüncelerimi paylaşmak için bu konuşmanın içerisindeyim. Bunu bilmek çok önemli ve senin söylediğin gibi bunu dile getirmek de çok önemli. Ama ne olur bunu taktik olarak yapmayın. İnsanlar birbirlerinin ne hissettiğini, taktik olarak mı yapıyor o kişi, taktik olarak yapmıyor mu? Onu inanılmaz biz hissediyoruz. Hepimizde radarlar var onu hissetmek için. O yüzden ne hissettiğimiz gerçekte karşı tarafa bayağı yansıyor. Bunları böyle taktiksel olarak yapmayın.
Şimdi biz insanlar, yani hem kadın hem erkek, bu dediğini çok başaramıyoruz. Başaramadığımız durumlar çok oluyor. Sebebi özellikle erkekler çok başaramıyor. Çünkü erkeğin üzerine kılıçla yürüdün mü bitti baba orada iş. <laughs> Tamam mı?
O diğer moda geçemiyor. Yani
Kılıçla yürüyünce, yani kılıçla yürüdüğünü düşündüğü zaman kadın, erkek hangi moda geçiyor?
savaşçı moda geçiyor. Yani orada karşı tarafı yıkana kadar devam edesi geliyor. Yani savaşta kılıcı elinden bırakan savaşı kaybeder. Şimdi o tartışma esnasında böyle donelerini biriktirmişsin, ispatların falan var. Bunları öne sürmediğimiz zaman biz sanki salakmışız gibi geliyor. Yani biz bu tartışmadan galip çıkamayacakmışız gibi geliyor. Bu da beni zayıfmış gibi gösteriyor. Kendimi zayıf gibi hissediyorum. Yani ben senden matematiksel olarak mantıken tartışabilir, yani bu tartışamam gibi geliyor.
Çok güzel bir yere girdin, evet.
Yenilmişim gibi geliyor yani.
Ya zaten modern aslında ilişkilerdeki problem bu. Kadın eril bir şekilde gelince zaten sen onu bir savaş <laughs> sahnesi olarak betimliyor Levent, gördüğünüz gibi. Kadın erilden gelince orada iki kişinin de elinde kılıçlar var ve erilden erile bir savaşa dönüşüyor. Şimdi o savaşın hiçbir aslında kazananı yok. Çünkü iki eril olarak değil mi yani savaşıyorsun?
Bana aynen öyle dediğin gibi bak şöyle gelindiği zaman erkeğin tavrı her zaman için aynı olacaktır. Ya bu yaptığın beni gerçekten çok kırdı ve çok üzdü dediği zaman kadın, yani erkeğin orada hiç kılıçla işi yok. Yani orada çiçekler alır, nasıl gönlünü hoş edeceğini düşünür. Yani aslında o kadar basit ki erkeğin oradaki çözümü, beni kırdın dediği zaman erkeğin kılıçla hiçbir işi yok. Ve bir sürü varyasyon çıkartacak bu işi nasıl telafi ederim diye.
Levent, çok güzel bir konuya girdin. Yani diyorsun ki kadın duygularını söylesin. Kadın duygularını söylediği zaman erkek zaten orada bambaşka bir moda geçer.
Kesinlikle.
Evet, orada erkeğin geçtiği rol aslında kapsayıcı, şefkat gösterici, koruyucu bir role geçiyor erkek. Ki bizim kadınlar olarak erkeği davet etmek istediğimiz rol de zaten bu.
Bu.
Şimdi orada senin söylediğin birkaç şeyi ben düzeltmek istiyorum ki çok böyle net anlaşılsın. Kırgınlık, üzüntü gibi kelimeler evet doğru duygu kelimeleri. Fakat orada karşı tarafa bunu net olarak, erkeğe net olarak aktarmamız için bizim ben kırıldım, ben üzüldüm dememiz gerekiyor. Şimdi iyice abartarak söyleyeceğim daha açık olsun diye.
Hmm. Sen kırdın değil yani. Heh.
Bak evet, sen kırdığında hemen parmak karşı tarafa şey yapıyor değil mi? O bayağı suçlama cümlesi olarak da biz bunu kullanıyoruz. Sen beni çok üzdün.
Evet.
Ama ben çok üzüldüm dediğimde bak otomatik olarak el bu tarafa dönüyor.
Çok güzel. Hemen keseceğim. Aynen o da kılıç. Yani sen beni kırdın dediği zaman o da bana kılıçla saldırmış gibi geliyor.
O da kılıç.
O da bir savaş sahnesi aslında.
Evet. Evet.
Şunun gibi kralın biri geliyor. Diyor ki beni geçen gün tehdit ettin ve beni sinirlendirdin.
Evet.
Tamam birazdan savaş başlayacak işte ya.
Parmak sinirimi bozdu bu arada.
Yani.
<laughs> Direkt işte bunu yapıyoruz çatışmalarda.
Evet.
Parmakla. Şimdi benim kurumsal eğitimlerde bayağı böyle bir insanları yapmaya davet ettiğim bir şey var. Onu yapalım mı seninle? Bu kırgınlık ve üzüntü, üzüldüm olayından.
Olur.
Şey desene, ben çok üzüldümü parmağınla beni işaret ederek bir yapmaya çalışsana.
Ben çok üzüldüm.
Yani şöyle olmuyor. Bir şöyle bir şey oluyor.
Çok absürt oluyor değil mi?
Evet, evet.
Yani ben çok üzüldümün enerjisiyle ben çok üzüldüm enerjisi, sen beni üzdün enerjisi bayağı iki farklı enerji. Ve kadın ben burada çok üzüldüm dediğinde ve o duygusunu gerçekten yaşamaya kendisine izin verdiğinde o duyguyu karşıdaki erkek de hissediyor ve senin demin <laughs> söylemiş olduğun gibi bambaşka bir moda geçiyor.
Diğerini yapayım.
Ya.
Sen beni çok kırdın. Yani çok otomatik gidiyor ya.
Evet.
Yani <laughs> evet.
Şimdi sen beni çok kırdığını kendini işaret ederek yap.
Sen kendi yok olmuyor. <laughs> Sen beni çok saçma yani.
Olmuyor değil mi? Sen beni çok kırdın. Çok saçma değil mi?
Sen beni çok kırdın, evet olmuyor, saçma.
İşte orada kendi içimdeki duyguyu sahiplenme, bakın burayla ilgili. Karşı tarafı suçlamada <laughs> eller burayla ilgili. Yani bedenden anlayabilirsin. Sen bir kadın olarak ya da bir erkek olarak karşındakini suçlayıp o kılıcı mı çıkardın? Parmaklarından ve ellerinden, bedeninden anlayabilirsin aslında.
Kadın da sanırım eril tarafı geliştirdiği için o da saldırıyor. Diyor ki ben kırıldım.
Evet.
Bunu söyleyecek normalde ama sen beni kırdın diyor.
Evet.
Herhalde bu birazcık eğitimden veyahut da iş hayatından geliyor gibi.
Evet ya çocukluktan da zaten biz öyle öğreniyoruz. Hani duygular bize ait duygular değil falan da çocukluktan öğreniyoruz. Eğitimde senin dediğin gibi devam ediyoruz. İşte bunların öğrenilip sonra o duygu dilini ben nasıl ifade edeceğim diye kadının da erkeğin de aslında öğrenmesi gerekiyor. Biz şuralara videolar koyduk. Duygulara nasıl bakmamız gerektiğini anlatan bayağı bir video çektim ben. Aynı zamanda duygu meditasyonu, yani bedeninde duyguyu hissetmeyle de ilgili videolar çektim. Kitapta da çok bahsediyorum. Bir de en son Instagram canlı yayınları yaptım. Orada da 3 bölüm bayağı biz duyguları konuştuk. Ne olur onları seyredin. Oradaki alıştırmaları da yapın ve duygularınızla bağlantıya geçin ki bu ilişkilerde iki tane <laughs> erkek ellerinde kılıçları sallamasın. Ve biliyor musun? Yani bu ilişkilerden başlıyor aslında. Yani çok böyle mikro olarak düşün. Kadın erkek ilişkisinde bu çatışma yaşanınca o ailede de çatışma yaşanıyor. O toplumda da çatışma yaşanıyor. Hani bugün dünyanın savaş dolu bir yer olduğundan bahsediyoruz. Kadın erkek olarak bizim mikroda aramızda tartışma varken dış dünyada nasıl böyle savaşlar olmasın diye çok felsefik bir konuya gittim ama gitmeden de edemedim.
Ama çok doğru. Eğitimlerle bunları düzeltmemiz gerekiyor. Yani eski haline getirmemiz gerekiyor. Fabrika ayarlarını çekmemiz gerekiyor. Çünkü zaten sen bunu doğuştan biliyordun. Matrix'teki bir sahne aklıma geldi. Öğrendiklerini unutman gerekiyor Neo diyordu ya. Bu dünyaya geçiş yapabilmesi için.
Evet.
Şimdi bu dünyaya geçiş yapabilmesi ve sağlıklı ilişki kurabilmesi için yani aslında öğrendiklerini unutması gerekiyor. Bir mentörün ona öğrendiklerini sağlıklı bir şekilde unutturması gerekiyor ve fabrika ayarlarına dönmesi gerekiyor.
Ya doğru. Benim şimdi bayağı bir ücretsiz içerik sağlıyorum ve oralarda insanların evet perspektifleri değişiyor.
Ama birçok duyguyla çalışmanın yöntemi bir mentorun desteğini almak. Özellikle mesela öfke çok güçlü bir duygu ve ilişkilerde çok fazla ortaya çıkan bir duygu. Biz öfkeyi o kadar dışlıyoruz, o kadar yok sayıyoruz ki sonra ilişkilerde fiziksel olarak, sözel olarak bayağı kendini şiddet olarak gösteriyor öfke. Halbuki o öfkenin mesajını dinleyebilsen, o öfkeye izin verebilsen yaşamaya ne kadar hayatın değişecek. Öfkeyle ilgili ben konuşurken heyecanlanıyorum. Çünkü ben senelerce öfkesini inanılmaz bastıran bir insandım. Öfke içimizdeki o spontanlığın, canlılığın da kaynağı aslında.
Hmm.
Yani öfkeyi kontrol etmek için öyle bir sıkıyorsun ki kendini. O kadar katılaşıyorsun ki onu yaşamaya izin vermeden hayatına o canlılığın, spontanlığın gelmesi mümkün değil. O yüzden de öfkeyle çalışmak gerekiyor. Peki öfkeyle tek başına çalışabilir misin? Çok zor. Yani birisiyle çalışırken bile, yani öfkeyi çalıştığımız seanslarda insanlar inanılmaz heyecanlanıyorlar. Hani sanki başlarına çok büyük bir şey gelecekmiş. Yani atıyorum bir bungee jumping yapıyormuş falan gibi anksiyete oluyor içlerinde. Neden? Çünkü çocukken öfkeni göstermene izin verilmedi. Çocukken öfkelendiğinde dayak yedin.
Hmm.
Ya da senden yüz çevirdi. Yani sen yokmuşsun gibi sayıldın çocukken. Ya da sana bağırdılar, azarlandın. O yüzden o öfkeyi çıkarmaya yönelik öyle güçlü bilinç dışında senin kalkanların var ki o kalkanları ancak bir uzmanın o şefkatli desteğiyle, senin arkanda durmasıyla o öfkeyi deneyimlemeye, onunla çalışmaya izin verebiliyorsun. Heyecanlandım değil mi?
Evet.
Öfke beni heyecanlandırmıştı. Yok gerçekten, ama öfke çok güzel bir şey ve biz maalesef onun enerjisini bayağı böyle bastırmaya çalışıyoruz. Çok konuştum ama çok heyecanlandım.
Ya ben hiç hep yapmak istediğimi yapayım mı? Teşekkürler. Beğenin. Bye.